sekiz kareden oluşmuş aşağıdaki şeklin her bir karesini bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayıları her karede farklı bir sayı olacak biçimde yazılacaktır. Yazılan bu sayılar aynı satırda bulunan karelerin içindeki sayılar soldan sağa doğru artan, aynı sütunda bulunan karelerin içindeki sayılar aşağıdan yukarıya doğru artan biçimde olacaktır. Bu sayılar karelere kaç farklı şekilde yazılabilir? Şimdi o zaman şu iki yere arkadaşlar bir ile ikinin gelmesi lazım. Mecburen buraya üç gelecek. Geriye kalan dört, beş, altı, yedi, sekizin ikisi buraya, üçü buraya. iki ile bir yer değişebilir. Buradan iki faktöriyel çarpı üçün bulunduğu yer bir. Geriye kalan beş taneden ikisini buraya, üçü buraya. beşin ikilisi çarpı üçün üçlüsü. Veya beşin üçlüsü çarpı ikinin ikilisi. Zaten bunlar bir, bunlar on olacak. Bu da iki. iki çarpı on, yirmi olmuş oluyor. Olduğuna göre A değeri kaçtır? Burada bir binom açılımı var arkadaşlar. onun sıfırlısından onun onlusuna kadar. A'dan başlıyor. A artı bir, A artı ona kadar gidiyor. Burada onun sıfırlısı, onun birlisi. Şöyle yazacak olursak onun ikilisi, onun üçlüsü, onun dörtlüsü, onun beşlisi diye ayıralım. Sonra onun altılısı, onun yedilisi, sekizlisi, dokuzlusu ve onlusu. Onun onlusu ile onun sıfırlısı eşit. Birlisi ile dokuzlusu, ikilisi ile sekizlisi, üçlüsü ile yedilisi, dörtlüsü ile altılısı. Onun beşlisi tek başına kalmış oluyor. Şimdi burada A ile A artı onu toplarsak iki A artı on olur. Onun dokuzlusunu aldığımızda burada A artı dokuz gelecek. A artı dokuz ile de A artı biri toplarsak iki artı on. sekiz ile A artı iki de burada. O da iki artı on. yedi ile üç, altı ile dört. Yani her birinde iki artı on olacak. Bir tek onun beşlisinde A artı beş olmuş olacak. Bunları iki parantezine alırsak bunlar da A artı beşe denk gelmiş oluyor. İkişer tane A artı beş parantezinde o zaman onun sıfırlısından onun onlusuna kadar olan kombinasyonlarımız olmuş oluyor. Bunları topladığımızda arkadaşlar on elemanlı bir kümenin alt küme sayılarının bütün alt küme sayılarını vermiş olur. Yani bizde iki üzeri onu verir. Bu da bu çarpım iki üzeri on üç eşitmiş. iki üzeri on üç ile iki üzeri onu sadeleştirirsek on üçten on çıkarsa iki üzeri üç yani sekiz kalır. Demek ki A artı beş arkadaşlar sekiz eşitmiş. beşi buraya atarsak A üçmüş.
Düzgün altıgen şeklindeki bölgelerden oluşmuş bir şekil aşağıda verilmiştir. Şekilde yazan iki ve dört sayıları yazıldıkları bölge ile ortak kenar olan pembe boyalı bölge sayısını göstermektedir. Buna göre altıgen şeklindeki bölgeler kaç farklı şekilde pembe ile boyanabilir? Şimdi bu ortak olan ikisinde de kısımların ikisi boyanırsa arkadaşlar ikinin pembeli kısmı bitmiş oluyor. dört için iki kişiye iki tane bölge daha boyamamız lazım. bir, iki, üç, dört taneden iki tane dördün ikilisi. Veya bu iki yerden biri boyanırsa ikinin birlisi. Diyelim ki burası boyandı. O zaman iki için bir, iki, üç, dört bu dört bölgeden bir tane seçeceğiz. Çarpı. dört için de bir, iki, üç, dört bu dört bölgeden bir tane burada seçtiğimiz için üç tane seçeceğiz. Veya en son olarak bu iki bölgede boyanmazsa iki için bir, iki, üç, dört bu dört bölgeden iki tane çarpı dört için de bu dört bölgeden dört tane. dördün dörtlüsü. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü ikiden altı. Burası da altı. Şura altı artı. dördün dörtlüsü bir olduğu için altı kere bir altı olacak. ikinin birlisi iki. dördün birlisi dört. dördün üçlüsü de dört. dört kere dört on altı çarpı iki otuz iki olur. on iki de buraya eklersek kırk dört farklı şekilde pembeye boyayabiliriz. Aşağıdaki şekilde bir çember ve bu çember üzerinde A, B, C, D, E, F, G noktaları verilmiştir. Çember üzerindeki herhangi iki noktadan geçen tüm doğruların kesişim noktalarından kaç tanesi çemberin iç bölgesindedir? Şimdi önce basit bir yoldan gidelim arkadaşlar. Eğer bu dört tane olursa, bakın dörtleri birleştirirsek şöyle, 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 bunun böyle, böyle, bunda da bu böyle. Ne oluyor? Çemberin iç bölgesinde bir tane nokta olmuş oluyor. Yani dördün dörtlüsü. bir. Eğer bu beş tane bölge, beş tane nokta olursa bir, iki, üç, dört, beş. Buradan bir renk alalım. Daha net görelim. Şöyle siyah alalım. Şöyle her bir noktayı ikişerli birleştirirsek bunu, bunu, en son bunu. Burada da bir, iki, üç, dört, beş tane çemberin içinde kesişim olmuş oluyor. Yani bu da beşin dörtlüsünden beş olmuş oluyor. Burada üç, altı, yedi tane noktamız var arkadaşlar. yedinin dörtlüsünü alırsak bu sefer aynı zamanda bu yedinin üçlüsüne eşit. yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç faktöriyel. üç faktöriyel altı eşit. yedi kere beş otuz beş tane kesişim olur çemberin iç bölgesinde.
Bir tanesinin her iki yüzü yazı olan hileli toplam sekiz tane madeni paradan biri rastgele seçiliyor. Seçilen bu para ardı ardı üç kez atılıyor. Her defasında yazı geldiğine göre bu paranın hileli para olma olasılığı kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar sekiz taneden bir tanesi hileliymiş. Eğer hileliyi çekersek bir bölü sekiz. Her iki yüzde yazı olduğuna göre her attığımızda yazı gelme ihtimali bir. Üçünde de bir olacak. Veya diğer hilesiz paralardan birini çekme ihtimalimiz yedi bölü sekiz. Ya yazı ya tura geleceği için bunun da her üç durumda da yazı gelmesi bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki. Bu tüm durum. İstenen ne? Bu hileli paranın olma olasılığı. Yani bir bölü sekiz çarpı üç tane bir, yani direkt bir bölü sekiz diyebiliriz. Şimdi düzenlediğimizde bir bölü sekiz bölü burası bir bölü sekiz. Burası yedi bölü sekiz çarpı sekiz altmış dört. Bunu bir ile bunu da sekiz ile payda eşitlersek bir bölü sekiz bölü sekiz yedi daha on beş bölü altmış dört. Birinciyi aynı alıp ikinciyi takla attırıp çarparsak sekizler sadeleştirirse sekiz bölü on beş olur. X sıfırdan farklı bir basamaklı bir sayı olmak üzere, yani birden dokuza kadar olan rakamlarımız o zaman. üç, dört, beş ve x sayılarının her biri farklı karta yazılıyor. Ve bu kartlar bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele seçilen iki kartın üzerindeki sayıların toplamının asal sayı olma olasılığı bir bölü ikidir. Buna göre x'in alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Buradan arkadaşlar tüm durum dört tane sayıdan iki tane seçeceğiz. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü ikiden altı durumumuz var. Şimdi yukarısı bölü altı bir bölü iki olacağına göre demek ki yukarının üç olması lazım. O zaman seçeceğimiz sayıyla buradaki sayıların toplamlarında beraber üçünü beraber hep birini dördünü aldığımızda sonuç burada üç tane asal sayı olması lazım. Şimdi öncelikle bunlara bakalım. üç ile dört yedi olur. üç ile beş sekiz olur. dört ile beş dokuz olur. Bir tane asal sayımız var. O zaman iki tane asal sayı olacak şekilde ihtiyacımız var. Şöyle yapalım. Şimdi eğer x bir olursa bir ile üç dört olmaz. bir ile dört beş asal sayı. bir ile beş altı olmadı. Bir tane asal geldi. iki olursa iki üç beş olur. iki dört altı olmaz. iki beş yedi. iki asal geldi. O zaman ikiyi alabiliriz. üç kendisiyle aynı olanlar olursa bunlar çift olacak. O yüzden mesela üçü alsak altı oluyor. Buradan yedi oluyor. Buradaki sekiz oluyor. Kurtarmıyor. dört olsa dört üç yedi tamam. dört dört sekiz çift olduğu için olmaz. dört beş dokuz tek ama asal sayı değil. Olmadı. beş versek beş beş on olmaz. beş dört dokuz tek ama asal olmuyor. beş üç sekiz o da olmadı.
altı verirsek altı, üç, dokuz. Tek ama asal değil. altı, dört, on. Çift ve asal değil. altı, beş, on bir. Bir tane oldu. Olmadı. yedi verirsek yedi, üç, on. Olmadı. yedi, dört, on bir asal olur. yedi, beş, on iki yine olmadı. sekiz verirsek sekiz, üç, on bir asal. sekiz, dört, on iki olmaz. sekiz, beş, on üç. Evet, buradan da iki asal geldi. sekiz de olur. En son dokuz kaldı. dokuza bakalım. dokuz, üç, on iki olmuyor. dokuz, dört, on üç asal olur. dokuz, beş, on dört olmuyor. O zaman yani bir tane asal geldiği için sadece sekiz ile ikiyi alabiliyoruz. O zaman ne diyor? Bu değerlerin çarpımı sekiz kere iki on altı oluyormuş. Birbirinden farklı pozitif tam sayılardan oluşan kırk üç, yirmi yedi, yirmi üç, yirmi, elli, x veri grubu verilmiştir. Bu veri grubu ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. X bir asal sayıdır. Veri grubunun aritmetik ortalaması bir tam sayıdır. Veri grubunun medyanı dördün katı olan bir sayıdır. Buna göre x sayısının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi x hariç bunları bir sıralarsak arkadaşlar yirmi, yirmi üç, yirmi yedi, kırk üç ve elli. Şimdi altı tane bir de eksimiz var. altı tane terimimiz olacağı için ortadaki iki terimin toplamının aritmetik ortalaması bize burada medyanı verecek. Medyanımız dördün katı olacakmış. O zaman şimdi yirmi yedi ortada olduğuna göre medyanımız buradaki x ya bu arada ya bu arada olması lazım. Asal sayı dediği için yirmi üç ile yirmi yedi arasında yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı burada asal sayı yok. Burada yirmi dokuz var, otuz bir var, otuz üç olmaz, otuz beş olmaz, otuz yedi olur, otuz dokuz olmaz, bir de kırk bir olur. Şimdi toplamlarının yarısı dördün katı olması lazım. yirmi yedi ile yirmi dokuz ne eder? kırk, elli altı, yarısı yirmi sekiz, dördün katı olabilir. otuz bir alsak elli, elli sekiz, yarısı yirmi dokuz oluyor. Olmaz. dördün katı olması lazım. otuz yedi alırsak elli, altmış dört, yarısı kurtarıyor olabilir. kırk bir alırsak kırk bir ile yirmi yediyi toplarsak altmış sekiz, yarısı otuz dört oluyor. Bu da olmuyor. Ya yirmi dokuz ya otuz yedi olacak. Bir de aritmetik ortalamamız tam sayıymış. Şimdi toplayalım. Burası kırk üç. yirmi yedi de altmış, yetmiş. kırk üç daha yüz on üç. elli daha yüz altmış üçe. Şimdi x'e ekleyip kaç tane elemanımız var? altı tane. altıya böldüğümüzde tam sayı olacak. Eğer x yirmi dokuz olursa toplayalım. on ikinin ikisi elde var bir. sekiz, bir daha dokuz. bir. altıya bölünmesi için çift tamam. Bir de üçe bölünüyor ona bakalım. iki, bir daha üç, dokuz, on iki tamam. Bu olabiliyor. yirmi dokuz olabilir. otuz yedi versek yüz altmış üç ile otuz yediyi toplayalım. onun sıfır elde var bir, dokuz, onun sıfır elde var bir, iki. iki yüz üçe bölünmediği için arkadaşlar altıya bölünmez. Demek ki x'imiz yirmi dokuz oluyormuş. X sayısının rakamları toplamı diyor. iki, dokuz daha on bir olur.
A ve B birer gerçek sayıdır. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için eşitlikleri verilmiştir. Buna göre a kare eksi b kare ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burayı x parantezine alırsak arkadaşlar x eksi bir. İçeriği sıfır yapan sıfır ile bir var. Şimdi x'e sıfır verirsek f sıfır eşittir. Bu gider bu gider a çarpı b. X'e bir verirsek yine içerisi sıfır olacak. F sıfır bir verdiğimizde a artı iki, bir verirsek artı b eksi bir artı a çarpı b. A çarpı b'ler birbirini götürür. Şurası bir, bu tarafa atarsak a artı b eşittir eksi birmiş. Bu bir dursun. Gx'de burayı x parantezine alırsak x artı bir olur. İçerinin sıfır olması için x'e sıfır ve eksi bir verirsek sıfır olur. Şimdi g sıfırda x'e sıfır verince bu gider, bu gider. A çarpı b yine. <clears throat> Eksi bir verirsek yine g sıfır. Eksi bir verdiğimizde b artı bir. Eksi a artı iki artı a çarpı b. Yine a çarpı b'ye atarsak buradan sıfır olacak. Şurada ikimiz var. Buraya atarsak b eksi a da iki bir daha üç. Diğer tarafa eksi üç diye geçer. Bizden a kare eksi b kare istiyor. Burayı eksiyle çarparsak arkadaşlar a eksi b artı üç olur. A artı b ile a eksi b'nin çarpımı a kare eksi b kare eşit. O da eksi bir ile üçü çarparsak eksi üç bulunur. A bir tam sayı olmak üzere uygun şartlarda tanımlı f ve g fonksiyonu şeklinde tanımlanmıştır. Olduğuna göre f a'nın değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bu ne demek? F'in içinde G'nin içinde a küp demek. Şimdi G'nin içine a küp yazarsak burası a küpün a artı ikinci kuvveti. Bunu da F'in içine atarsak, x'in yerine yazarsak bunun da a artı üçüncü kuvveti olacak. Yani şöyle diyelim. Şurası eşittir. A üzeri üç çarpı a artı iki çarpı artı üç. Burayı yazdığımızda bu da G'nin içine F'in içine a kare olacak. Şimdi F'in içine a kare yazarsak ne olur? Burası a karenin a artı üçüncü kuvveti olacak. Bunu da G'nin içine atarsak buraya, o zaman bunun a artı ikinci kuvveti olacak. Yani a üzeri iki tane a artı üç a artı iki olacak. Bölmede tabanlar aynıysa üstleri birbirinden çıkarırız. Bakın üç tane elmadan iki tane elma çıkarırsak bir tane. Yani a üzeri a artı iki çarpı a artı üç kalır. Çünkü şu a artı iki a artı üçler ortak. üç taneden iki tane çıkarsa bir tane kalır. Eşittir kaçmış? on altıymış.
Şimdi burada A tam sayı dediğine göre negatif de olabilir, pozitif de olabilir, sıfır da olabilir. Duruma göre bakacağız. sıfır olursa zaten on altı olmaz. Şimdi on altıyı nasıl yazarız? iki üzeri dört olabilir. dört üzeri iki olabilir. Eksi iki üzeri dört olabilir. Eksi dört üzeri iki olabilir. <clears throat> dört tane durumumuz var. Eğer A iki olursa burası dört, beş, iki üzeri yirmi olur. iki olamıyor. dört olursa altı, yedi büyük oluyor bayağı. Gitti. Eksi iki olursa burası sıfır olur. Bir sayının sıfırıncı kuvveti sıfır hariç birdir. Bu da olmaz. Eksi dört olursa eksi dördün eksi dört verirsek burası eksi iki olur. Eksi dört verirsek burası eksi bir olur. Eksi iki ile eksi birin çarpımı iki olur. Eksi dördün karesi de on altı olur. O zaman A eksi dört olabilir. Şimdi bizden F A'nın değeri aşağıdakilerin hangisidir diyor. Zaten bunlardan bir tek bu sağladığına göre mecburen A eksi dört olacakmış. Şimdi bizden F A'yı istiyor. F'imiz buydu. X'in yerine eksi dört yazacağız. F A'mız F eksi dört. Eksi dört üzeri A'nın yerine eksi dört yazarsak arkadaşlar artı üçten eksi bir olur. Eksi dördün eksi birinci kuvveti de eksi bir bölü dört olur.